Lig Radyo sosyal medya hesaplarından herkese selamlar. A Milli Futbol Takımımız çeyrek final heyecanını yaşayacak cumartesi akşamı ve rakibimiz de Hollanda olacak. Hollanda çeyrek finale gelirken e, Romanya'yı mağlup etmeyi başarmıştı ve Romanya alan savunmasını yaparken Hollanda hücumcuları hareketleriyle beraber o alanı bir şekilde e, dağıttı ve kendisine alan buldu. E, keza Gakpo bu anlamda dar alanı da iyi kullandı. Memphis Depay her topu kendisi bir şekilde e, oyuna e, aslında hücum tarafında e, soktu. Xavi Simons zaten dribbling konusunda bambaşka bir seviyeye geldi. E, Dumfries hücuma çıkıyor. Hücumcu bir bek ama e, dönerken savunmaya da çok fazla sıkıntı yaşamıyor. Geniş alan savunmasını çok doğru yapıyor. E, Malen kulübeden gelip o koridoru bir şekilde bulduktan sonra e, skor üretebiliyor. E, keza Reijnders merkezde iyi güven veriyor. Oyunu ve e, karşılaşmanın gidişatına göre de e, maçı toparlayabiliyor. E, gibi gibi aslında birçok futbolcusu Hollanda milli takımının e, şu ana kadar turnuva özelinde fark yarattı. E, biz de Avusturya'yı yenerek aslında çeyrek finale kalmayı başarmıştık. Pires takımına karşı Pires'i uzun toplarla beraber kırdık ama uzun toplarımız hep bir şekilde isabetsizdi veya rakip yer alandan hızlı bir şekilde kendi kalemize duvar varmışçasına hemen hızlı bir şekilde geldi. O yüzden de uzun top savunması e, faydalı gibi gözükse de çok fazla pozisyon vermemize sebebiyet vermişti karşılaşma içerisinde. Dolayısıyla bu maçta topun biraz daha kıymetini bilmemiz gerekiyor. E, topu iyi kullanmamız gerekiyor. Ayağa paslarla beraber de iyi çıkmamız gerekiyor hücum tarafına. Yine aynı zamanda e, Dumfries e, muhtemelen o boş alanları bırakacaktır. Ferdi Kenan veya Ferdi Kerem üzerinden o alanı işlemek gerekiyor. Barış Alper'e koşturmak gerekiyor. Barış Alper'e topu gönderdikten sonra Barış'ı link oyuncusu gibi kullanıp merkezden desteğe çıkmak gerekiyor. En azından merkez bindirmesini yapmak gerekiyor ki ön tarafta daha kalabalık bir oyuncu topluluğumuz oluşsun. E, savunma yaparken de bek savunmasına yine yardımda bulunmak şart. Çünkü hem Ferdi'ye hem Mert Müldür'e birebir de oyuncu bırakırsak işleri çok çok zor. E, dolayısıyla da e, ikili sıkıştırma yaparken de merkezden Okay'ın, oynarsa Salih'in veya Hakan'ın e, bekleri desteği çok şart gibi gözüküyor. E, Kaan Ayhan da bu maçta oynayacaksa Kaan'ın stoperlerin yanına çekmek de e, yine bizim işimize gelecektir. Orada en azından savunma dengesizliğini yaratabiliriz. E, dolayısıyla e, çok iyi bir hücumcuya karşı, e, hücumcu takıma karşı e, bizim savunmamız aslında güven veriyor. E, fakat Merih'in almış olduğu ceza sonrası bu iş biraz daha sıkıntıya girdi. Çünkü Samet bir kez daha düzleme dahil olacak. Samet, Abdülkerim ve Kaan Ayhan üçlü, üçlüsü üçlü stoper attı. E, Hollanda milli takımı karşısında zor anlar yaşayacaktır, sıkıntı yaşayacaktır. O yüzden de e, kapan çık sistemini, e, derinde savunmayı ve toplu savunmayı iyi yapmamız gerekiyor ki şansımız artsın. E, zaten turnuvaya, e, bu Avrupa Şampiyonası'na tutkuyla, coşkuyla sıkı sıkıya bağlıyız. Bir de antrenmanda Demin bahsettiğim e, kapan, iyi savunma yap, topu kazandıktan sonra da hızlı hücumu yakala mantığını e, deneyimlemiştik antrenmanda. Bunu eğer ki sahaya yansıtabilirsek şansımız artacaktır. Hollanda milli takımının da e, bence e, şansı bizimle eşit. Yani çok da arada uçuk fark yok bana göre. Ben çok karamsar bakmıyorum. Artık turnuvada sonlara doğru geldik zaten. Her takımın şansı bana göre eşit. O yüzden de e, turnuva süresince oyunumuzu geliştirmeyi başarmıştık. Daha da üst seviyeye çıkabiliriz ve Hollanda milli takımını da e, eleme şansımız bana göre az değil. Yeter ki maçın başından sonuna kadar konsantrasyonu kaybetmeyelim diyorum ve A Milli Futbol takımımıza, bizim çocuklara yürekten bol şans diliyorum.